Madem çıtayı yine açayım. Bir de madende 3 tane elmas var. Aa. Bana neden demir kazma varken taş kazma kırıyorsunuz diye sormayın. Demeyi diyor. Şu aralar Minecraft yayını açıyorum çünkü eğleniyorum onu. Yeni aldım onu. Okul takım maçım vardı şu an yani okula gidenler şu anda okulda olabilir, o yüzden videom izlenmeyecek bile olabilir ama ben okul takımında olduğum için okula erken çıkma özgürlüğüm var. Evet. Yani okula gitmiyorum. Resmi izindeyim çünkü. Siz ezikler gittin okula. Evet, elmas yok. Şu an buraya boşuna gelmişim. Ben gidiyorum. Sen mikrofon ses düzeyini... Eda. Kız. Bir saniye. Ben buraya daha önce gelmedim. Burada tahtanın ne işi var? Şu buğdayları alalım. Şu barutları şuraya koyalım. Bir saniye, telefonu çalıyor. Dur, hoparlörü açtım. Evet arkadaşlar, elmas buldum. Siz de gördünüz bu arada, ben koymadım. Yemin ederim ben koymadım. Güzel.
Tam sessiz de değil. Sen mikrofon düzeyini ayarlamam lazım. Böyle bir şey çıktı baksana bir. Dur. Yayına gel. İzliyor musun?
Evet, şu an şu an yayındayım da.
Hı.
Tamam, Minecraft'tasın da oğlum. Şey çok düşük la.
Aa elmas.
Piksel piksel gözüküyor. Kanka piksel piksel gözüküyor.
Tam mavilik de anlarsın oğlum. İkili elmas çeviri buldum. Hadi 3 olsun. Değilmiş.
Ya bak nasıl var?
Kanka böyle bir şey var. Spawn var.
Oğlum bir de full siyah. Eline bir meşale bir şey koy yere, gözükmüyor. Vardı.
Mineshaft'te bu var. Ben burayı yağmaladım bu arada, çok bir şey çıkmadı. Sadece barut aldım. Ve şunu kırıyorum şimdi.
Ama Minecraft
Ha? Ama ben şu an Mineshaft'te geziyorum ya.
tam
Kanka görüntü 144p mi o?
bir yerde. Yayın başında çok kötü.
Tamam.
Tabii sen erken döndün eve.
Oğlum ben... Ya çok kötü o özellik ya. Senin sesin de geç duyuluyor. O yani şu özelliği bir düzeltmeleri lazım. Aa oğlum. Al. Görüyor musun?
Yo. Ha tamam. 32 elması nereden buldun?
Oğlum ben başka yayınlar da açtım. Hatta hiç yayın açmadan önce ben şeydeydim. İlk de bir seed oluşturmuştum.
Gitti.
Hatta ben Yiğit'le oynuyordum. Yiğit'e de sorabilirsin kanka.
Gitti elmas topu yap yani.
Oğlum ben bir de kanka ben hile açsam kendime 60 bir stack yaparım. Niye azıcık yapayım? Yani akıl var mantık.
Ben yani hile konusunda pek güvenmiyorum ama.
Akıl. Oğlum, yemin ederim hile yapmıyorum ben.